Abi ne güzel.
Değerli cemaat-i müslimin, kılmış olduğumuz cenaze namazını Cenab-ı Mevlam yüce katında kabul eylesin inşallah. Sanat camiamızın başı sağ olsun. Cenab-ı Allah rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Merhum Kartal Tibet Beyefendi, siz değerli cemaatinden, sevenlerinden, dostlarından son olarak bir hüsnü şehadet, bir de helallik beklemektedir. Merhum Kartal Tibet Beyefendi'ye karşı maddi, manevi hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Bir kez daha helal ediniz. Bir kez daha helal ediniz. İyi bir insan olduğuna şahitlik eder misiniz? Cenazemizi aldığı yere getirsin. Evet, müsaade edelim.
Biraz daha indir aşağıya. Bilmiyorum.